Evet dostlar, nasılsınız? İyisiniz. Umarım iyisinizdir. Bütçene göre yer kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle beraber farklı ilanları inceleyeceğiz. Yine Ege tarafı, Akdeniz tarafından e, umumiyetle yerler olacak. Bu yerlerden sizlere bazı yerleri tanıtmaya çalışacağız. Hızlıca ilanlarımıza geçelim. İlk ilanımız. İlk ilanımız Antalya Korkuteli'nden doğayla iç içe müstakil ev, geniş bahçe, bin dört yüz metrekare demiş. Değerli dostlar, <clears throat> iki artı bir bir yapı var içerisinde. bin dört yüz metrekareye yakın bir yer. iki artı bir de içerisinde bir yapı var. Bağımsız depo, tamamen telle çevrili. Şebeke suyu, elektrik hazır. Resmi yol erişimi mevcut. <coughs> Doğayla iç içe. Kusura bakmayın. Şimdiki yerimiz bu şekilde. Burada bir koridor, mutfak, giriş kısmında evin veranda kısmı bu şekilde. Ee, mutfak kısmı. Ee, muhtemelen arkada odaları da var. Dörtgen şeklinde iki tane oda şu şekilde, bir banyo ortada. Burada bir verandası söz konusu. Efendim odalar da bunlar zaten görüldüğü gibi. Odaları bu şekilde. Yerden yüksek olması su basmaz diyorlar buna. Güzel. Her zaman e, yapacağınız yer olursa arazide buradaki su basmazı yüksek yapacaksınız ki sel baskınları, su baskınlarına karşı, bir de rutubet almaması için bunlar da önemli değerli dostlar. E, bahçe alanı gayet büyük bir alanı var. Bahçenin şu şekilde uzunlamasına bir alanı mevcut. Evin iç kısmı da bu şekilde. Buradan bir giriş var. Şu balkondan bir giriş var içeriye. Pencereler dışarıdan kapatılmış panjurla değerli dostlar. Evet. Ya bu sanal tur dediğimiz ne var içerisinde? Bakacak olursak, hızlıca alabilirsek bakarız. Evet. Yani şu şekilde evin mutfak kısmı bu. Evet. Soba burada. Deminki resimde yalnız sobayı başka yerdeydi. Şimdi gelelim banyo kısmı. Banyo kısmı burası. Değerli dostlar, burası banyo. Evet, üç yüz altmış derece burayı görüyoruz. Burası banyo kısmı. Evet. Banyo. E, odasına bakalım. Oda da burası. Evet, şurada bir penceresi söz konusu. Evet, şöyle bir odası var. Neyse, canınızı çok sıkmayayım. Buradan bakarsınız gerekli yerlere. Konumu da neredeymiş? Hemen bakalım. Konum şurada dostlar. Konumu burası.
Korkuteli burada. E, mesafe uzak mı yakın mı bir bakalım. E, baktığımızda mesafesi, e, şunu şuradan tutalım. Gelelim şuraya. Hemen şuradan Korkuteli'ne indiğimizde yaklaşık on yedi dakika yakınmış. Yani yolda düz. Düz yani Korkuteli Devlet Hastanesi olsun falan, buraya uzaklığınız yaklaşık on yedi dakika uzaklıkta. Evet, burada ortaokul var. Bozova. Yani konumu iyi. Fena değil. Şuradan Antalya'ya olan uzaklıkta el bir saat. Yaklaşık bir saat. Antalya'ya olan uzaklık burada. Finike yolu Finike iki saat uzak. Yani uzak. Fethiye tarafına bakalım. Fethiye'de iki saat, iki buçuk saat uzaklıkta yaklaşık. Yer bu değerli dostlar. Telefon numarası beş yüz otuz dokuz dokuz yüz altmış sekiz yetmiş yedi doksan. Telefon numarası bu. İlan numarası da yüz yirmi bir altı yüz doksan sekiz on elli sekiz ilan numarası. Evet. Gelelim bu ilanımıza. Muğla Milas Ekiztaş mahallesinde e, satılık iki adet taş ev demiş. iki bin metrekare brüt alanı varmış. Açık alan bin üç yüz metrekare diyor. iki milyon sekiz yüz elli bin lira. Milas Muğla Ekiztaş mahallesindeymiş burası. Metrekaresi yüksek olduğu için aldım buraya. İçerisinde iki tane değeri var. iki milyon sekiz yüz bin lira. Evimiz Muğla Milas Ekiztaş mahallesinde geniş bahçeye sahiptir. Müstakil, her biri birer kattır. Yaşanabilecek vaziyettedir. Toplamda iki bin metrekare evin oturduğu yer ve bahçesi. Siz de eşsiz doğada ev sahibi olabilirsiniz demiş. Evler bunlar. Şu ikisi anladığım kadarıyla. Evler bunlar. Ee, şeyle bahçe alanı ile ilgili bir şey yok ama şurada bir video var. Videoya bakalım. Evet. Yani videoda da evler gösterilmiş. Ama o şeyle alakalı bir görüntü gözükmüyor. Yani şu bin üç yüz metrekare açık alan neresi net görünmüyor ama eğer irtibata geçerseniz muhakkak onunla ilgili sizlere bilgi verecekler diye düşünüyorum. Evet, burada da bilgiyi gördük. Bakalım Milas İkiztaş buradaymış. Nasıl gidilir? <coughs> Bakalım hemen şuraya. Geldik şu şekilde değerli dostlar. Bakın denize de çok uzakta değil sanki. Güllük tarafı elli. İşte bir saat bu tarafta. İşte Tuz Cenneti'ne bir saat. Tuz Şey, Tuzla Kuş Cenneti'ne Kuş Cenneti'ne bir saat uzaklıkta olan bir yer. E, efendim şöyle gitsek bir saat Denizköy tarafı. Başka nerede var? Ha, Kıyı Kışlacık en yakın sahil anladığım kadarıyla burası. Kıyı Kışlacık'a da kırk beş dakika gösteriyor, otuz üç kilometre. Yani Bodrum'a, Bodrum tarafına gitmek isterseniz bir saat on dakika, bir saat yirmi dakika gibi gösteriyor. Burada değerli dostlar, aslında konumu da güzel. Onu da söylemiş olayım ben size. Söke'ye bir saat dakika. Yani bu e, konumu iyi bence. E, burası yani toplamda iki bin metrekare denmiş. bin üç yüz metrekare de açık alanı olan bir yer. İki adet de ev var. Evler de diyor içerisinde oturulabilir durumda deniyor. Değerli dostlar, bence bir pazarlıkla, ama tabii bu benim buradan gözlemlediğim. Siz bunu oturacaksınız, konuşacaksınız, edeceksiniz. Ee, bir bakacaksınız, değerlendireceksiniz. Ona göre kendiniz kararınızı vereceksiniz. Ben ne diyorum her zaman? Ee, ben buradaki ilan sahipleriyle görüşmüyorum. Sizler gibi buradan ilanları, uygun gördüğüm ilanları buluyorum. Sizlere tanıtmaya çalışıyorum. O yüzden bu işin detayını sizler araştıracaksınız. Evet. Telefon numarası beş yüz kırk iki dört yüz seksen iki altmış dokuz altmış iki. beş yüz kırk iki dört yüz seksen iki altmış dokuz altmış iki telefon numarası. İlan numarası yüz yirmi dört yüz otuz yedi seksen bir elli sekiz ilan numarası iki milyon sekiz yüz elli bin liraymış buranın fiyatı değerli dostlar. Evet. Emlak endeksi neymiş? Emlak endeksi de yüksekmiş buranın. Yani metrekare fiyatı elli bir bin lira o civarın, tabii o yer değil, e, o civardaki bulunan yerlerin. Aydın Germecik'te bir yer satılık, iki yüz yirmi metrekare yüz metrekare açık alanı varmış buranın. Arsa içerisinde az tadilat isteyen sakin köy hayatı demiş. Yer burası. Evet. İç kısımları bu şekilde, tavanı kaldırılacak, elden geçirilecek. Duvarları sağlam gözüküyor. Ee, burası bahçe kısmı. Burada gördüğünüz gibi ee, bu ya mandalina ya portakal ağacı. Efendim şu ya burası şöyle güzel bir elden geçirilirse, mesela bu ev ön tarafı, şu yerler e, elden geçirilirse hoş bir görünüm alır diye düşünüyorum. Bahçe yapısı da fena değil yani. Şurada da bahçede de e, küçük bir yer yapılmış, görüyor musunuz? Yani ardiye gibi bir yer yapılmış. Şurada da bir kulübe var. Bu evin iç kısmından burası yani çok da kötü değil iç kısmı. Bakın mutfak.
E, tavanı e, az bir tadilatla gerçekten bir şeyler burada olabilir gibi gözüküyor. Banyosu burası. Diğer odası, mutfağı, bahçe kısmı da burası. Bu bir milyon beş yüz bin liraymış burası. Konumuna bakalım. Efendim konumundan hemen geliyoruz. Bu şekilde. Evet. Kuşadası'na otuz beş dakika uzaklıkta. Konumu da güzel bir konumda. otuz beş kırk dakika uzaklıkta. Söke on dört dakika. Germeci'ye de sekiz on dakika mesafede yani. Davutlar kısmına giderseniz bir yarım saat denize uzaklığı var şuradan mesela. Konumu fena değil gibi geldi bana. Buradan aşağıya doğru gelirse kırk beş dakika Didim tarafına, bir saat kırk beş dakika uzaklıkta olan bir yer. Yani konumu fena değil. Yani tüm ihtiyaçlarınızı giderebileceğiniz Söke gibi, Germecik gibi yer sekiz on dakika uzaklıkta. Yani ilkokul, ortaokul, hastane, lise falan bunlar uzaklık olarak iyi. Evet. Ya burası adam edilebilir bir yere benziyor. Onu söyleyeyim ben size. Güzel bir dış cephesini, iyi bir boya badana, çatısını belki kaldırmak zorunda olabilirsiniz. Kaldırıp güzel bir çatı yaparsanız burayı bahçesine bir düzenlemeyle iyi de bir pazarlıkta iyi bir yer elde etmiş olabilirsiniz. Onu söyleyeyim. Çok konumu da fena değil buranın. Telefon numarası beş yüz otuz yedi altı yüz altmış üç altmış beş doksan, beş yüz otuz yedi altı yüz altmış üç altmış beş doksan. İlan numarası yüz yirmi dört yüz doksan yedi yirmi iki kırk. Şimdi Bursa Orhaneli'nde sizlere bir bağ evi göstereceğim. Evet, buranın metrekaresi çok yüksek. bin yedi yüz otuz metrekare alanlı bir yer. üç milyon denmiş. yüz metrekare evin alanı var. Burada zeminden elli santim yükseklikte beton üzerine tamamen ağaçtan yalıtımlı üç yatak odası, mutfak, banyo, salon, çatı saklama odası olan yalıtımlı on dokuz metrekare veranda, sekiz metrekare ardiye bahçesinde vişne, kiraz, şeftali, nektarin, kayısı, erik, elma, armut, Trabzon arası bilimum bütün her şey var. iki dört yaşında ağaçlardan olan üç yüz dört yüz metre sebre ekilebilen alanı olan, alt kısmında dere, üst kısmında sulama kanalı olan, köye yürüme mesafesi sakin, ortamı temiz bir yer. Metrekare de gayet büyük. Yer burası, ev burası. Bakın güzel, dışarıdan çok hoş duruyor. Çok beğendim. Yani şöyle şu alt kısımlara güzel bir, şuralara bir fayans da yapılabilir. Güzel boyandığı zaman evin havası çok hoş duruyor dışarıdan. Zamanında emek verilmiş belli yani. Tabanı da gayet sağlam, yüksek yapılmış tabanı. <coughs> Evet.
Evde büyük gibi gözüküyor. Bahçe alanı da düz. Düz. Evet. Yan tarafta da bir yer var. Başkasına ait olabilir orası. Evet. Bu yani bayağı da bir meyve ağacı falan da var yani. Evet. Görüyorsun. Toprağı da düz. İyi bir toprağı da var gibi gözüküyor. Evet. Evet, sebze mebze ekim alanı. Evet. Güzel. Burası da aynı şekilde. Yani evin iç kısmı ile ilgili zannımca bir görüntü yok. Evin iç kısmı ile ilgili. Yani evin ee, yani burası hoşuma gitti benim şahsen. Güzel. Evin içi de bence sürpriz denecek şekilde güzel bir diye düşünüyorum. Evin iç kısmı. Evet. Zaten üç yatak odası, mutfak, banyo falan. Veranda on dokuz metrekare. on sekiz, sekiz metrekare bahçesinde, on dokuz metrekare veranda, sekiz metrekare ardiye. Ardiye dediği şu ama bu büyük bir yer. Arka tarafında, şu arka tarafında ardiyesi. Bak şu. Muhtemelen orası. Evet. Şu arka tarafında şu çıkıntı olan yer. Ardiye olan kısmı. Vallahi yeşillikler içerisinde gayet hoş ve güzel bir yere benziyor. Onu size söyleyeyim. Dostlar, üç milyon lira buraya denmiş. İlan numarası yüz on sekiz yedi yüz dört seksen yedi on yedi, yüz on sekiz yedi yüz dört seksen yedi on yedi ilan numarasıyla bu ilana ulaşabilirmişsiniz. Bir de şeye bakalım. Burada konumuna da bakalım değil mi? Konumu nerede? Bir görelim bakalım. Evet, konumu şuradaymış. Bursa'nın merkezine olan uzaklığı bir saat uzaklıkta. Evet, Bursa merkezi olan uzaklık bir saat. Orhaneli'ne olan uzaklık ise Orhaneli şurada çok yakın. Orhan, Orhaneli Devlet Hastanesi, yani hastane, ilkokul, ortaokul, buraya olan ise orada uzaklığınız altı yedi dakika, yani buraya da yakınmış, merkeze yakın bir yer gibi gözüküyor. Onu söylemiş olalım değerli dostlar. Bursa'nın merkezine de yaklaşık bir saat uzaklıkta. Evet, ilan numarasını da söylemiştik. yüz on sekiz yedi yüz dört seksen yedi on yedi ilan numarasıyla bin yedi yüz metrekare alanlı bu yer için görüşebilirsiniz. Evet, gelelim dostlar şuna.
Bu ilanımıza e, gayet büyük. İzmir Kiraz'da bir yer. Burası üç milyon yüz bin lira. Kiraz Uzunköy'de satılık müstakil ev. beş dönümün üstünde, yani neredeyse altı dönüm arazi içerisinde seksen metrekarelik bir ev denmiş burada. Ve buranın fiyatı da üç milyon yüz binmiş. Müstakil ev Kiraz Uzunköy mevkinde bulunuyor. Merkeze dokuz kilometre. Tarlanın içerisinde kendine ait suyu, sulama suyu, aynı zamanda havuzlu var. elli adet büyük incir otuz yıllık, kırk tane zeytin, yüz elli tane karışık meyve fidanı iki yıllık, üç adet ceviz ağacı üzüm bağı, kendine ait elektriği bulunmaktadır. yüz elli beş litre yağ alınabilen trilya ve çekişte cinsinde zeytin ağacı bulunmaktadır. Ta, toplam yüz elli kilo incir hasatı yapılmaktadır. Kiraz Uzunköy'de şehir unutup doğa içerisinde zaman geçirebilecek yetişmiş meyve ağaçlarıyla güzel bir yer demiş. Burası da evet. Bir bakalım şöyle. Evet, manzara bu. Evet. Araziden görüntüler. Elma, zeytin. Tepeden çekilmiş. Bu güzel. Tebrik ediyoruz ilan sahibini. Tepeden çekmiş. Ve arazi burası, şu gördüğünüz kocaman yer. Evet. Burada bir ağaç, meyveler. Yani e, tepeden çekilmiş hali. Evet. Sağından solundan görüntüler. Kademe kademe anladığım kadarıyla eğim var biraz burada ama kademe kademe bir şeyler yapılmış. Evin iç kısmından görüntü, üzüm, incir, vay vay. Köy hayatının hiçbir şeye değişilmez arkadaşlar ya dostlar. Evet, biraz eziyeti. Evde burası. Evde iş görür bir eve benziyor. Ee, bak sulama alanı da burası. Havuz da burası. Ee, yani çok sıkıntı, kendinize eziyet etmediğiniz müddetçe gerçekten köy hayatı insanın ömrünü uzatıyor. Şuraya bakın. Ne kadar tatlı ve güzel. Evet. İlanı övmek için demiyorum. Yani burayı tabiatın, doğanın, ağaçlığın yeri önemli değil. Ülkemizin doğusunda da olur, batısında da, kuzeyinde de, güneyinde de olur. Ama bu tip böyle arazi olan, içerisinde meyve ağaçları, bilmem ne olan yerler insan ömrünü uzatır. Gerçekten hayata farklı bir anlam katar diye düşünüyorum yani. Hayatın içerisinde oyalanıp duruyoruz. Yani gün içerisinde geçen biriyle de konuşuyorduk. Ya gün her gün aynı şey, aynı şey. Sabah gidiyorum, sekizde eve geliyorum. Yapacağım rutinlerimi yapıyorum, yatıyorum. Sabah gidiyorum. Yani belli bir noktada evet dur demek lazım. Bakın bu, bu da bu tip şeylerde hayatta bir farklılık diye düşünüyorum.
Burada gerekli şeyleri okumuştuk zaten. Bir de konumuna bakalım buranın. Bakın konumu şurada. Kiraz şu tarafta, içeride kalıyor biraz daha. Şu kısımda <clears throat> net kırmızıyla belirtmemiş ama Kiraz'a çok yakın bir yer burası. Kiraz'ın merkezine bir on dakika falandır anladığım kadarıyla. Kiraz merkezde burası. Değerli dostlar, hastane, ilkokul, ortaokula olan uzaklığınız yaklaşık bir on dokuz dakika uzamış uzaklıktadır diye düşünüyorum. Evet, kusura bakmayın. Yer bu. Yani gördüğünüz gibi buradan e, yani Kuşadası'na falan bir buçuk iki saatte falan gidilir diye düşünüyorum yani. Evet. E, telefon numarası beş yüz otuz iki üç yüz doksan on bir altmış dört, beş yüz otuz iki üç yüz doksan on bir altmış dört. İlan numarası yüz on iki beş yüz doksan altı yirmi bir sıfır sekiz. İlan numarası üç milyon yüz bin lira. Evet, iki dönüm araziye sahip e, Milas Karahayıt mahallesinde bulunan bir yer burası. E, bugün de yüksek metrekareli yerlerden gidiyoruz değerli dostlar. E, iki milyon iki bin yüz elli metrekare iki adet köy evi var ve durum bu. Evet, şuradan bir şey yapalım. E, buradan bu taş yeni anladığım kadarıyla döşenen. Evin birisi bu. Çok kullanılır bir durumda değil gibi gözüküyor. Tadilata ihtiyacı var. Efendim, diğeri de bu gibi. Evet, bahçe alanı eğimli bir bahçe alanı var. Evet. Şuradan bir görüntü var. Evet. Deniz galiba. Deniz görüntüsü. Evet. Evet. Bahçede e, ağaçlar. Tabii uzun yılların gitti. Şu ev ilk yapıldığında düşünsenize, şu an harabe görünüyor da ne kadar güzel ve tatlı ve ihtişamlı duruyordu değil mi? Şu yapı aslında çok güzel bir yapı. Bakın merdivenle buradan çıkıyorsunuz. Tekrar merdivenle buradan yukarı gidiyorsunuz. İki katlı güzel zamanında yapılan güzel bir evmiş burası. Evet, yani ön taraf bahçe alanı. Tabi bu evler ya yıkılacak. Ya şu tadilat olması zor gibi gözüküyor ama yıkılıp tekrar yenisi yapılabilir bunun. Evet. Yol kısmı da bu. Evet, durum bu. Ee, demiş ki Muğla ili falan kadastro yolu bulunan çift cepheli iki bin yüz elli metrekare eve sahip köy evi satışa sunulmuş. İçerisinde iki adet taş yapıdan oluşan köy evi vardır. Elektrik su var. Dilerseniz yıkıp yerine iki katlı göl gören sıfır ev. İçerisinde kırk adet zeytin ağacı vardır. İki tarafında asfalt yol var. Tapusunda iki katlı ev ve zeytinlik geçmektedir diyor. Evet, bu güzel.
Yer burası. Gölde Bafa Gölü de burası. Bafa Gölü'nü görüyormuş. Güzel. Yani konumu fena değil gibi değerli dostlar. Konumu da sanki güzel gibi geldi bana, onu söylemiş olayım size. Çünkü Bafa Gölü'ne yakın yani. Bakın Bafa Gölü buradan görünüyor. Bafa'nın merkezine zaten kaç dakika? sekiz dakika uzaklıkta. Neredeyse merkezinde sayılır. Akbük. Denizköy tarafına yarım saatte gidiyorsunuz ki denize çok da uzak bir yer değil burası. Konum olarak güzel. Yani Akbük tarafı var. Şuradan dolaşıyoruz. Buradan şey yok mu ya? Başka yol yok. Görüyor musunuz? Bakın ormanlık olduğu için mecbur buradan dolaşıp geleceksiniz. Burası kırk dakika uzaklıkta. Şurada sahili gören yer kırk dakika gözüküyor ama Denizköy tarafını alırsak otuz dakika uzaklıkta gibi görünüyor. otuz yaklaşık otuz otuz beş dakika denize mesafeniz var. Bence konumu iyi. Bafa'ya da sekiz kilometre ötede da iyi değerli dostlar. Yani Milas'a olan uzaklığına bakacak olursak Milas'a da yirmi yedi dakika, yani yarım saat uzaklıkta görünüyor burası. Yani ilkokul, ortaokulda hastaneye olan uzaklığınız yirmi yedi dakika, yani yarım saat gibi bir şey. Konumunu beğendim. Konumu güzel. üç milyon iki yüz elli bin lira. iki bin yüz elli metrekare alanlı bir yer. İkisinin içerisinde iki tane taş ev var. Ya bu taş evleri yıkıp yenisini yapacaksınız. Tadilatı biraz zor gibi geliyor bana. Evet, telefon numarası beş yüz otuz üç altı yüz elli üç altmış iki elli, beş yüz otuz üç altı yüz elli üç altmış iki elli telefon numarasından buraya ulaşabilirsiniz. Evet, Tekirdağ Şarköy'de bir yer, iki yüz metrekare alanlı bir yer. E, müstakil ev burası. yüz kırk altı metrekare arsa içerisinde altmış metrekare bodrum, yetmiş zemin, yetmiş normal kat olmak üzere yüz seksen altı metrekare üç kattan oluşan bahçe alanı iki yüz metrekare e, bahçe alanı, yüz seksen altı metrekare bahçe alanı. Evet. Deniz manzaralı yer demiş. Evet. Yani yüz seksen metrekare bahçe alanı da varmış. Güzel. Ev bahçe kısmı bu. Ev burası dostlar. Şurası deniz. Güneş enerjisi mevcut. Evin dışarısında güzel tuğlayla, kırmızı tuğlayla e, döşemişler. Yerlerdeki taşlar eski kaldırımlar. O da güzel. Evet.
Deniz manzarası. Yani burası ufak biraz daha ele geçirilse, yani elde geçirilse daha doğrusu daha da hoş bir hale gelir. Şu mesela şu dışarıdaki çitler elden geçirilse. Şu, zaten burası dış cephesi biraz yukarısının boyaması bence beyazda boyansa daha tatlı durur. Yani şu kırmızı tuğlaya beyaz daha güzel gidiyor. Beyazda boyansa daha tatlı durabilir. Evet, konumuna baktığımız zaman Şarköy gördüğünüz gibi burada. Evet, Tekirdağ Şarköy burası. Yer de burada zaten. Şarköy merkezine çok yakın bir yer burası. Emlak endeksi otuz iki bin liraymış metrekare fiyatı. Emlak metrekare fiyatı değerli dostlar. Evet, üç milyon beş yüz bin lira. Telefon numarası da beş yüz otuz iki altı yüz doksan dört sıfır yedi yirmi yedi, beş yüz otuz iki altı yüz doksan dört sıfır yedi yirmi yedi telefon numarasıyla buraya ulaşabilirsiniz. Evet, Sakarya Söğütlü'de bahçeli konut, şehirden bunalımda bunaldım diyenlere sınırlı süre. üç yüz altmış üç metrekare alanlı bir yermiş burası. Dostlar, İstanbul'a bir buçuk saat, Sakarya'ya on, Söğütlü'ye iki, Ferizli'ye dört dakika mesafede. Safiye Belediyesi, Sayfiye Belediyesi Karasu'ya yirmi e, demiş. Şehrin e, neredeyse bir daire fiyatına müstakil bahçeli konut üç yüz altmış üç metrekare arsa içerisinde yüz yirmi metrekare tek kat üç artı bir konut, çatı katı oluşturmaya yahut üzerine kat çıkmaya müsait demiş. Temeli de buna göre yapılmış. Evet, ev burası dışarıdan. Bakın ev burası. Tek kat üzerine yapılmış. Bahçe alanı da mevcut. Yan taraftaki evleri de görüyorsunuz zaten. Evet. Bu şekilde. Arkadan yandan görünümü. Yer burası. Yol burası. Evet. İleriye yönelik buralar hep dolar zaten. Odalar da gayet güzel. Yani mutfağı, hmm, banyosu, evet, oturma odası, çocuk odası. E, güzel bir fayansla da burası döşenmiş. Şurada bir ağacı var. Ev yapılırken bu ağaç kesilmemiş. Tebrik ediyoruz. Bu ağaç bu evi nasıl görünümünü değiştiriyor? Güzel. Evet. Yer bu. Değerli dostlar.
Hemen konumuna bakıyoruz. Evet, yer burada. Bakın iki saat İstanbul'a yaklaşık iki saat uzaklıkta şurada olan bir yer. Adapazarı'na olan uzaklık, yani Sakarya'ya olan uzaklık buradan ne kadar? Bakıyoruz. on üç dakika uzaklıkta. on üç on beş dakika uzaklıkta diyebiliriz değerli dostlar. Şey neredeyse çok yakın, yani on üç on beş dakika çok yakın bir mesafe. Evet, üç milyon yedi yüz elli bin lira. Burası üç yüz altmış üç metrekare alanlı bir yer. Bir yer değerli dostlar. Telefon numarası da beş yüz beş yedi yüz kırk yedi seksen yedi kırk yedi. İlan numarası da yüz yirmi iki üç yüz doksan sekiz kırk üç elli bir. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız seviniriz. Beğeni tuşuna lütfen basarsanız, yorumlarınızı da bekliyorum. Yorumlarınız da e, etkileşimi etkiliyor. Instagram adresimi takip edebilirsiniz. Bununla beraber katıl butonuyla da bana destek olabilirsiniz değerli dostlar. Görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın.